Kanalıma hoş geldiniz. Evet, kış ayına giriyoruz. Neler yapıyoruz kış hazırlıkları? Turşu. Evet, ben bugün çok güzel, çıtır çıtır, hiç bozulmayan ve birkaç sene dayanabilen salatalık turşusu yapacağım ve sizlere o tarifi paylaşacağım. Malzemelerimiz dilediğiniz kadar salatalık. Olmazsa olmaz sarımsak ve limon. Boş kavanozumuz şöyle. Bir yemek kaşığı tuzumuz ve bir yemek kaşığı toz şeker alacağım. Evet, boş bardağımız niye? Burada sirkemiz var ve ben yaptım elma sirkesi ve bu muhteşem güzel sirkeden bir bardak turşumuza koyalım. Ne dersiniz? Hem organik hem yeni yapılmış. Evet, hala da içinde duruyor ve kaynar suyumuz mevcut. Evet, şimdi ben bu salatalıklarımızı yıkadım. Başlarını da bu şekilde kestim. Şimdi şöyle yerleştirelim. Büyüğüne de şöyle şunları yerleştireyim. Sanırım bu hepsi almaz diye ben böyle bu şekilde ikiye böldüm. Evet, küçüklerini öbür kavanozuma alayım. Evet, şu şekilde yerleştiriyoruz. Evet, iki kavanozuma şu şekilde yerleştirdim. Ve ben on gün önce yaptığım bir turşumu gösteriyor ve başladım yemeğe. Aynı bu şekilde yaptım. Hakikaten tadı nefis oldu, harika. Şu an dolaptan çıkardım size göstermek için. Gerçekten çok güzel oldu. Ve kütür kütür, tadı o kadar nefis ki yani bir tadına bakalım dedik. Az bir şey yaptım. Çok hoşuma gitti. Şimdi bu salatalığımız bizim Çengelköy salatalığı. Ben her zaman bulamıyorum. Bim'den buldum. Bulduğum an dedim hemen bir Çengelköy alayım. Çünkü ince ve küçük olduğu için. Bu salatalığımız da hemen hemen aynı. Çengelköy, evet. Daha önce almıştım. Az vardı. Bim'den almıştım. Ve şimdi de e, Çengelköy salatalığımız. Evet. Şimdi şu anda içine şu limonlarımızı koyalım. Ben limon da koyuyorum. Daha güzel oluyor. Evet. Sarımsaklarımızı atıyoruz. Evet, şu şekilde.
Ee, bir yemek kaşığı tuz. Bir kavanoz için bir yemek kaşığı tuz arkadaşlar. Ee, evet, küçük kavanozumuzda tam doldurmadım. Bu şekilde. Bunu neden böyle yapıyoruz? Hem çok tuzlu olmuyor, hem hiç bozulmuyor. Ve ben gerçekten bu turşumun suyunu içtim. Çok güzel, mükemmel bir aroması var. Evet, toz şeker şöyle bir tatlı kaşığı kadar koyuyorum. Evet. Evet, şekerimizi de koyduk. Sıra geldi sirkemize. Evet, elma sirkesi varsa elinizde üzüm sirkesi de olabilir. Şu şekilde koydum. Evet, diğerine de yarım kavanoz koyacağım. Evet, diğerine de yarım kavanoz. Ya, yarım bardak, pardon, yanlış söyledim. Evet, yarım çay bardağı koydum. Evet, şimdi kaynar suyumuzu koyuyoruz. Hepsi bu kadar. Sıkıca ağzını kapatıyorum ve on gün kadar bekliyor. on gün sonra bu şekilde alıyor ve yemeye başlıyorsunuz. Afiyet olsun. Ve bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ve bildirim zilini açarsanız bizden gelen müthiş güzel videolardan haberdar olursunuz. İyi seyirler diliyorum.